Merhaba gençler, bugün şimdi sizlerle birlikte yedinci ünitemiz olan T Y T Kimya'da kaldığımız yerden, yani kimyanın temel kanunlarından devam edeceğiz. Şimdi kimyanın temel kanunları ben şu şekilde kısaca özet halini göstereceğim sizlere ve sonra bunlarla ilgili karışık sorularımıza bakacağız. Şimdi ilk olarak kütlenin korunum kanunundan başlamak istiyorum sizlere sevgili gençler. Kütlenin korunum kanunu Antoine Lavoisier tarafından kendi adıyla anılan bu kanunu tepkimeye giren maddelerin kütleleri toplamı tepkimeden çıkan maddelerin kütleleri toplamına eşittir şeklinde ifade etmiştir. Yani kütlenin korunum kanununu Antoine Lavoisier buluyor ve girenlerin kütleleri toplamı çıkanların kütleleri toplamına eşittir diyor. Hemen örneğimize bakalım. Mesela iki gram hidrojenin oksijen ile tepkimesinden sadece on sekiz gramlık su oluşmaktadır. Tepkimede harcanan oksijen kütlesi kaçtır? Şimdi şu şekilde hidrojen gazıyla oksijen gazı birleşerek H iki O yani su oluşmaktadır. Hepinizin bildiği üzere denklemimiz bu şekilde. Diyor ki iki gram hidrojen oksijen ile tepkimede sadece on sekiz gramlık bileşiğim oluşuyor, su oluşmaktadır diyor. E, kütlenin korunumunda ben oksijenin miktarına da A diyeyim. Ne demiştik? Girenlerin kütleleri toplamı, bunlar girenler, bunlar ise çıkanlar. Hatta biz bunları çıkanlara ürünler olarak da söyleyebiliyoruz. Girenlerin kütleleri toplamı çıkanların ya da ürünlerin kütleleri toplamına eşittir. Yani iki artı A eşittir on sekiz ise A buradan ne geliyor sevgili gençler? on altı gram geliyor. İşte biz burada neyi bulmuş olduk? Oksijenin kütlesini bulmuş olduk sevgili gençler. Evet, ikinci kanunumuz ise sabit oranlar kanunundan bahsedeceğim. Sabit oranlar kanunu Joseph Proust tarafına göre yapılmıştır. Yani Proust tarafından bulunmuştur ve Proust'a göre bir bileşiğin bütün örnekleri aynı birleşmeye sahiptir. Yani bileşenler arasında sabit bir oran vardır şeklinde söylemiştir. Örneğin karbondioksit bileşiğinde kütlece birleşme oranı kaçtır? Karbondioksitin kütlesi on iki, oksijenin kütlesi on altı. Şimdi burada kütlece birleşme oranını da şu şekilde söyleyeceğiz sevgili gençler. Diyeceğiz ki kütlece birleşme oranlarında M X bölü M Y bu kütlece birleşme oranıdır. Bileşikteki karbonun atom sayısı çarpı karbonun M A'sı, M A C diyeyim. Oksijenin atom sayısı B olsun.
Çarpı oksijenin M A değeri yazarak kütlece birleşmelerini bulabiliyoruz. Yani bu da ne olmuş oluyor? Karbonun atom sayısı ne? bir. M A'sı on iki bölü oksijenin atom sayısı bileşikte iki, M A'sı on altı. Şimdi bu şekilde yapıyorum. Sadeleştiriyorum. on iki ile ikiyi sadeleştirdim. altı. altıyı ikiye böldüm üç. on altıyı ikiye böldüm sekiz. E o zaman kütlece birleşme oranım üç bölü sekiz olmuş oluyor. Yani M C bölü M oksijen oranımız üç bölü sekiz oranında bulunmuş oluyor diyeceğiz. İşte bu sabit orandır. Her zaman istediği şekilde karbondioksit bileşiği oluşsun. Kütlece birleşme oranı sabittir ve her zaman üç bölü sekiz oranında birleşeceklerini görmüş oluyoruz sevgili gençler. Hemen altındaki sorumuza bakalım. X iki O beş bileşimde kütlece birleşme oranını yedi bölü beş ise X'in atom kütlesi kaçtır? Yani bize neyi soruyor? M A değeri kaçtır diyor. Bu kütlece birleşme formülümüzü uygulayacağız yine. Yine ne diyeceğiz? Bu sefer M X bölü M oksijen oranı diyelim. X'in atom sayısı iki çarpı M A X bölü oksijenin atom sayısı çarpı oksijenin M A'sı on altı eşittir. Kütlece birleşme oranları ne vermiş? yedi bölü beş vermiş. Şimdi şuradaki beşler gidiyor. iki ile de on altıyı sadeleştiriyorum. sekiz. M A X eşittir. Yani X'in M A'sı ne geliyor? sekiz kere yediden elli altı gram olarak bulmuş oluyoruz sevgili gençler. Yani buradaki formülümüze göre yine sabit oranlar formülümüzü uyguluyoruz ve cevabımıza çok rahat, kolaylıkla ulaşmış oluyoruz sevgili gençler. Şimdi katlı oranlar kanununa geleceğiz. Katlı oranlar kanunu John Dalton'a göre ortaya çıkmıştır. Yani Dalton bulmuştur ve demiştir ki iki element birden fazla bileşik oluşturuyorsa elementlerden birinin kütlesi sabit kalmak şartıyla diğer elementin kütleleri arasında tam sayılarla ifade edilen bir katlı oran vardır. İşte biz buna katlı oran demekteyiz şeklinde ifade ediyor sevgili gençler. Şimdi burada katlı oranda da yine dikkat etmemiz kurallar gerekecek gençler. Onlara bakacağız şimdi. Dikkat etmemiz gereken kurallarımız var. Bu da şu birincisi. Eğer üç tür element içeren, burası önemli. üç tür element içeren bileşikler arasında katlı oran aranmaz diyoruz. Buraya dikkat. Neden? Çünkü hani element birleşecek, tamam bileşikleri oluşturacak ama karmaşık bir element yapısı varsa ben ne dedim? Katlı oranı bulacakken Proust şunu söylemiş. Bir tane elementler arasında oranı sabit tutup diğer elementler arasındaki oran bize katlı oranı veriyor demiş. E o yüzden bakıyorum H C L O üç ile H C L O dörde baktığımda kaç tür element var? Hidrojen elementi, oksijen elementi ve klor elementi. E, üç tür element varsa ben bunlar arasında katlı oran arayamam. Gitti.
İkinci kuralımız ise farklı tür element içeren bileşikler arasında yine katlı oran aranmaz diyeceğiz sevgili gençler. Mesela azot dioksitle kükürt trioksit. E bunlar farklı bileşikler, farklı elementlerden oluşan bileşikler olduğu için bunlar arasında katlı oranı yine arayamıyoruz sevgili gençler. Basit formülleri aynı olan bileşikler arasında da katlı oran aranmaz. Çünkü katlı oranları bir olmuş oluyor. Katlı oran bir olamaz sevgili gençler. Buraya da yine dikkat edeceğiz. Katlı oran bir olamıyor. Mesela örnek verdik C iki H dört ile C üç H altı. E ben bunu C iki H dördü sadeleştiriyorum. ikiye böldüm her iki tarafı da. C H iki. C üç H altı formülünü de sadeleştiriyorum. ikiye, üçe bölüyorum. C H iki oldu. Ne oldu bunların? Basit formülleri aynı gelmedi mi? Yani burada basit formülleri aynı olmuş oluyor. Katlı oran bir olmuş oluyor. O zaman da kabul olmamış oluyor sevgili gençler. Yani yine burada katlı oran arayamıyoruz sevgili gençler. Bu üç kuralımıza dikkat ederek katlı oran sorularımıza başlayalım şimdi. Birinci örneğimize bakacak olursak yukarıdaki bileşik çiftlerinin hangisine katlı oran kanunu uygulanamaz denilmiş. Şimdi birincisine bakıyorum. N O iki bileşiğim var. Şimdi ikincisi yanında N iki O dört. E şimdi şöyle N O ikiye sadeleşmiş olmuyor mu? Şuradaki N iki O dört bileşiği. ikiye bölüyorum. ikiye bölüyorum. Gitti N O iki. E birinci bileşikteki de N O iki. İkincisi de N O iki. E ne oldu? O zaman katlı oran olmuyor. Çünkü katlı oran bir olmayacak dedik. İkinci bileşiğimize bakıyoruz. Karbon monoksit ile karbondioksit. Görüyor muyuz? Karbonlu elementleri sabit tutulmuş. Biri sabit tutuyorduk zaten. Diğer elementler arasındaki oran bize katlı oranı veriyordu. Yani burada aslında ne olmuş oluyor? Oksijenler arası katlı oran ne gelmiş oluyor? bir bölü iki gelmiş oluyor diyebiliyoruz sevgili gençler. Tamam mı? Bu şekilde söylüyoruz. Çünkü ne yapılmış burada? Karbonlar arasında elementler sabit tutulmuş, element sayıları sabit tutulmuş, oksijenler arasındaki oran söylenmiş bize. O da bir bölü iki. Aynı şekilde bize karbonlar arasındaki elementleri sorsaydı oksijen elementlerini sabitleyecektim, element sayılarını. Sonra karbonlara bakacaktım. Ona göre yorumlayacaktım katlı oranımı. Ya da kısa yolu şu, eğer birisindeki katlı oranı buluyorsak mesela diğer elementteki yani karbonlar arasındaki karbonlar arasındaki katlı oranı bulurken bir tanesini bulduk ya, bunun tam tersi diğer elementler arasındaki katlı oranı vermektedir. O da ne olur yani? iki olur diyebiliyoruz. Yani karbonlar arasındaki katlı oran da ikidir şeklinde söyleyebileceğiz sevgili gençler.
Şimdi devam edelim. Üçüncü bileşiğimize baktığımızda K C L O üç ve K C L iki O bileşikleri var gördüğünüz gibi. E bunlarda neydi? Katlı oran arayamıyorduk. Çünkü neden? üç tür atom olduğu için bu da gitti. Yani burada sadece ikide doğru kabul edebiliyoruz. Birinci ve üçüncüsü olmuyor. Yani katlı oran kanunu uygulanmayan kişiler kimler? bir ve üç olmuştur diyebiliyoruz sevgili gençler. Hemen örnek ikimize bakıyoruz. Ve sonra örnek üçümüze bakıp konumuzu bitirmiş olacağız sevgili gençler. Şimdi örnek ikimizde ise X N Y üç ve X Y iki bileşiklerine aynı miktar X ile birleşen Y atomları arasındaki katlı oranı üç bölü dört olarak vermiş bize. Buradaki X N Y bileşiğindeki N değeri kaçtır diyor bize. Şimdi şöyle yapacağız. Burada bileşiklerimize bakacağız. Bileşiğimizin formülü ne? X N Y üç, diğeri X Y iki bileşiği. Değil mi? Bize ne demiş? Aynı miktar X ile demiş. E, aynı miktar X olabilmesi için şuradaki X'in de N ile genişleştirilmesi gerekiyor. Aynı miktar olabilmesi için. Çünkü yukarıdaki birinci bileşikteki X'in değeri N kadar, ikinci bileşikteki X'in de N kadar olabilmesi için N ile bu bileşiği çarpıyorum. Ne olmuş oluyor bu ikinci bileşik? X N Y iki N olmuş oluyor. Birinci bileşikte X N Y üçtü. Şimdi aynı miktar X olmuş oldu mu? Evet oldu. İşte o zaman aynı miktar X ile birleştikten sonra birinci bileşikteki Y'nin atom sayısı üç, ikinci bileşikteki Y'nin atom sayısı iki N eşit olmuş oluyor katlı oran üç bölü dörde. üçler buradan gidiyor. iki N eşittir dört oluyor ve N eşittir ne gelmiş oluyor? iki gelmiş oluyor sevgili gençler. Gördüğünüz gibi sorumuzun basitliği bu kadar. Yani katlı oranı arıyorsak bunu yapmamız gerekiyor. Birini sabit tutup diğerler arasındaki oranı bulduğumuz zaman katlı oranı yapmış oluyoruz sevgili gençler. Hemen üçüncü örneğimize bakıyoruz. Üçüncü örneğimizde birinci bileşiğe karşılık ikinci bileşik M X'e karşılık M Y grafiği verilmiş bize. Soruda ne demiş? X, Y elementleri oluşan iki farklı bileşikte elementlerin kütleleri değişimi grafikteki gibidir. Bileşin, birinci bileşiğin formülü X üç Y dört ise ikinci bileşiğin formülü kaçtır diyor bize sevgili gençler. Şimdi ben bu tarz sorularda tablo yapmayı seviyorum. Çünkü daha net gözüküyor, daha anlaşılır olmuş oluyor. Yani şu şekilde tablo. X'e Y karşılık ve bileşik formülü. Bileşiğin formülünü yazıyorum bu şekilde. Şöyle. Hı. Tablom bu şekilde. Birinci bileşik, ikinci bileşik şeklinde tabloyu bu şekilde oluşturuyorum. Geliyorum şimdi. Neye bakacağım? Birinci bileşikteki X'in kütlesi ne sevgili gençler? Grafiğe baktığımızda ne? yirmi bir. Geliyorum yazıyorum hemen. Birinci bileşikte X'in kütlesi yirmi bir.
Y'nin kütlesi ise sekizmiş. Birinci bileşiğin formülü ne? X üç, Y dört. Geliyorum ikinci bileşik. İkinci bileşikte de X'in kütlesi yirmi bir, Y'nin kütlesi ise dokuzmuş. İkinci bileşiğin formülünü bilmiyorum. X A, Y B bileşiği demek istiyorum. Bu şekilde yazıyorum. Sonra şu şekilde inceliyoruz. Diyorum ki birinci bileşikteki X'in kütlesi bölü ikinci bileşikteki X'in kütlesi eşittir. Birinci bileşikteki X'in atom sayısı bölü ikinci bileşikteki X'in atom sayısı. E bakıyorum bunlar eşit. A eşittir ne oldu? üç geldi. Çok güzel. Aynı şekilde ikinciye yapıyorum. Diyorum ki yani Y'ye yapıyorum. Y'nin birinci bileşikteki kütlesi bölü ikinci bileşikteki kütle sayısı eşit oluyor. Y'nin birinci bileşikteki atom sayısı bölü ikinci bileşikteki atom sayısına. sekiz bölü dokuz eşittir dört bölü B diyoruz. sekiz ile dördü sadeleştiriyorum. iki. iki B eşittir dokuz gelmiş oluyor. Ve B ne olmuş oluyor gençler? dokuz bölü iki oluyor. Evet, bulduk şimdi değil mi? O zaman bileşiğimiz ne oldu? X üç Y dokuz bölü iki oldu. Ama şöyle bir durum var. Biz böyle kesirli sevmeyiz. Ve şıklarda bunu bu şekilde göremezsiniz, bulamazsınız daha doğrusu. Ne yapıyorduk biz bunları? Eğer bu tarz geliyorsa şu kesirden kurtarmak için iki ile genişletme yapıyoruz. Hem x'i çarpıyorum hem y'yi çarpıyorum. Ve ne olmuş oluyor? iki kere üçten altı, y dokuz olmuş oluyor. X altı, y dokuz. Şıklarda varsa yine bunu işaretleyebilirsiniz. Ama yoksa bunun da yine sadeleştirilmiş hali nedir? üçe böleriz. üçe böleriz iki tarafı da. X iki, Y üç olmuş oluyor ve ikinci bileşiğin formülü bulunmuş oluyor sevgili gençler. Yani şıklarda eğer X altı, X altı Y dokuz varsa bunu işaretliyoruz ama yoksa en sade hali dediğimiz X iki Y üçü görebilirsiniz sevgili gençler. Evet, şu ana kadar gördüğümüz yasalar bu şekilde. İlk olarak kütle korunum yasasından bahsettim. Sonra sabit oranlar yasasından bahsettim ve en sonunda katlı oranlar. Örnek tarzlarımız bu şekilde gençler. Hani genel olarak bu tarz sorular gelir karşınıza. Ya grafik sorarlar, ya katlı oran sorarlar, ya sabit oran sorarlar ya da kütle korunum yasasından soru gelebilir diyoruz sevgili gençler. Evet, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın gençler.